Merhaba sevgili bahçıvanlar. Bugün sizlerle salatalık budamasının önemi hakkında konuşacağız. Salatalık budaması, bitkinin sağlıklı büyümesini ve bol verim vermesini sağlamak için çok önemli bir tekniktir. Bu videoda salatalık budamasının nasıl yapılacağını adım adım göstereceğim. Ayrıca budamanın faydaları ve dikkat edilmesi gereken noktalar hakkında da bilgi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Salatalıkların sağlıklı büyümesi ve bol ürün vermesi için budama çok önemli bir tekniktir. Bu videoda salatalık budamasının inceliklerini öğreneceğiz ve veriminizi nasıl en üst düzeye çıkarabileceğinizi keşfedeceğiz. Salatalıklar, doğası gereği tırmanıcı bitkilerdir. Tırmanmalarına izin vermek, daha fazla güneş ışığı almalarını, daha iyi hava sirkülasyonu sağlamalarını ve hastalıklara karşı daha dayanıklı olmalarını sağlar. Ayrıca tırmanan salatalıklar daha az yer kaplar ve hasadı kolaylaştırır. Emiciler, salatalık gövdesinden çıkan yan sürgünlerdir. Emiciler meyve vermezler ve bitkinin enerjisini tüketirler. Bu nedenle emicileri düzenli olarak budamak önemlidir. Emicileri, gövdeye yakın bir yerden keserek veya kopararak temizleyebilirsiniz. Budama, bitkinin istenmeyen kısımlarını kesme işlemidir. Tepeleme ise, bitkinin tepesini keserek büyümesini kontrol altına alma işlemidir. Salatalık budamasında hem budama hem de tepeleme teknikleri kullanılır. Daha fazla meyve üretimi. Daha sağlıklı bitkiler. Daha iyi hava sirkülasyonu. Hastalıklara karşı daha yüksek direnç. Daha kolay hasat. Salatalık budaması, verimi en üst düzeye çıkarmak için olmazsa olmaz bir tekniktir. Bu videoda salatalık budamasının temel prensiplerini öğrendik ve emicileri nasıl yöneteceğimizi keşfettik. Budama ve tepeleme tekniklerini uygulayarak, sağlıklı ve bol ürün veren salatalık bitkileri yetiştirebilirsiniz. Salatalık budaması, salatalıklarınızdan en iyi verimi almanızı sağlayan önemli bir tekniktir. Bu teknik, bitkilerinizin sağlıklı büyümesini, daha fazla meyve vermesini ve hastalıklara karşı daha dirençli olmasını sağlar. Emiciler, salatalık bitkisinin ana gövdesinden çıkan yan dallardır. Bu dallar, salatalık meyvelerinin kokunu taşır. Emicileri budamadan bırakmak, daha fazla meyve vermenizi sağlar. Ancak, emicilerin çok fazla uzamasına izin verirseniz, ana gövdeyi zayıflatabilir ve meyve kalitesini düşürebilir. Salatalık bitkilerinin yaprakları, fotosentez yaparak bitkinin beslenmesini sağlar. Ancak çok fazla yaprak olması, bitkinin havalanmasını engelleyebilir ve hastalık riskini artırabilir.
Bu nedenle yaprakları inceltmek önemlidir. Yaprakları inceltirken, alt yaprakları ve hastalıklı veya zarar görmüş yaprakları önceliklendirin. Yaprakları inceltirken, keskin bir bıçak veya makas kullanın. Yaprakları gövdeden temiz bir şekilde kesin. Yaprakları koparmamaya dikkat edin, çünkü bu bitkinin zarar görmesine neden olabilir. Salatalık budamasının temel amacı, bitkinin enerjisini meyve vermeye yönlendirmektir. Budama ile bitkinin ana gövdesi güçlenir, daha fazla meyve verir ve hastalıklara karşı daha dirençli olur. Salatalık budaması, hem dar hem de geniş alanlarda uygulanabilir. Dar alanlarda bitkileri daha sık budamak gerekebilir. Geniş alanlarda ise bitkiler daha fazla alana yayılabileceği için daha az budama gerekebilir. Salatalık budaması, verimi en üst düzeye çıkarmak için önemli bir tekniktir. Emicileri bırakmanın avantajlarını, yaprakları inceltmenin önemini ve budamanın temel amacını anlayarak, salatalıklarınızdan daha fazla meyve alabilirsiniz. Budama tekniklerini doğru bir şekilde uygulayarak, bitkilerinizin sağlıklı büyümesini ve hastalıklara karşı dirençli olmasını sağlayabilirsiniz.